Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli tarih öğretmeni Seha Altun. YKS soru çözümleri çalışmaları 2023 alan yeterlilik yani AYT Sosyal Bilimler 1 testi tarih sorularının çözümlerini yapacağız. Sosyal Bilimler 1 testinde 10 tane tarih sorusu çıkmakta. Şimdi sorularımıza bakalım. Bu kullandığımız soru numaraları ise ÖSYM'nin kullandığı orijinal soru numaraları olacaktır. 25. sorumuzla başlayalım. İlk çağ medeniyetlerinde farklı isimlerle anılan şehir devletleri kurulmuştur. Bu şehir devletlerine Mısırlılar Nom, Sümerler Site, Yunanlar ise Polis adını vermişlerdir. Buna göre haritada numaralandıran yerlerin hangisinde site adı verilen şehir devletleri kurulmuştur? Bu soruda daha çok harita bilgimizle soruyu çözeceğiz. Çünkü harita bilgisi ölçülüyor aslında. Şimdi sorumuzda ne sormuş bize? Belli numaralar verilmiş ve bunlardan hangisinin site olduğunu bulmam isteniyor. Şimdi yukarıdaki bilgiye dönüyorum hemen. Siteyi kim kullanıyor? Yukarıda bakıyorum. Sümerler şehir devletlerine site diyormuş. Evet, şimdi Sümerlerin nerede olduğunu haritada bilmem aslında işimi çok kolaylaştıracak. O yüzden hemen Sümerlerin nerede olduğunu bir hatırlamam gerekiyor. Sümerler nerede kurulmuştu ya da nerede kurulan devletlerden de? Sümerler biliyorsunuz bir Mezopotamya devleti. Mezopotamya'da kurulan devletlerden bir tanesi. Şimdi Mezopotamya neresi ona bakalım. Mezopotamya gördüğümüz gibi 5'in bulunduğu bölgedir. Yani Fırat ve Dicle nehirlerinin suladığı verimli arazilere biz ne yapıyoruz? İki nehir arası anlamına gelen Mezopotamya diyorduk. Diğer seçeneklere de bir bakalım. Mesela Yunanlar gördüğünüz gibi bir de bulunuyorlar ve bunlar ne diyorlarmış şehir devletlerine? Polis diyorlarmış. Bu sorumuzun cevabı olamaz. 2'ye bakıyoruz, burası Kızılırmak yayı ve aşağı iniyoruz, bakıyoruz 4 numarada Mısır var. Mısır ne diyormuş? Nom diyormuş. Benden ne isteniyor? Şehir devletleri olan sitenin kaç numarada olduğu isteniyor. Bu da gördüğümüz gibi 5 numaraya denk gelmektedir. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır. Şimdi 26. sorumuza bakalım. Baban İlteriş 17 er ile harekete geçti. Haberi işiten ormandakiler, ovadakiler toplanıp geldiler. 70 kişi, sonra 700 kişi oldular. Kağanlığı atalarının törelerinde kurdular. İfadeleri İslamiyet öncesinde kurulan aşağıdaki Türk devletlerinden hangisiyle ilgilidir? A. Asya Hun, B. 2. Göktürk, C. Uygur, D. Kırgız, E. Hazar. Şimdi bizim bu soruda en önemli hareket noktamız İlteriş. Şimdi önce İlteriş'in ne olduğunu bir düşünelim. İlteriş il sözcüğünden geliyor. İl eski Türklerde devlet olarak kullanılıyor. İlteriş ise il kuran, devlet kuran, boyları bir araya getiren, derleyen, toparlayan anlamına geliyor.
Cümlede babam İlteriş dediği kişinin kim olduğunu bilmemiz gerekiyor. İlteriş ise biliyorsunuz Kutluk Kağan'ın Türkleri esaretten kurtardığı için kullandığı ünvandır. Şimdi Kutluk Kağan kim? Kutluk Kağan da 2. Göktürk Devleti'nin kurucusudur. Bana soruda zaten ne diyor? İslamiyet öncesinde kurulan aşağıdaki Türk devletlerinden hangisiyle ilgilidir? İlteriş sözcüğünden Kutluğa, Kutluk'tan da 2. Göktürk Devleti'ne ulaşıyorum. Bu durumda doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. 27. sorumuza geldik. İslamiyet'in ilk yıllarında Hz. Muhammed'in açıktan davete başlaması üzerine Mekke müşriklerinin Müslümanlar üzerindeki baskı ve şiddetlerinin artması sonucunda Müslümanlar Hz. Muhammed'in izniyle ilk olarak aşağıdakilerden hangisine göç etmişlerdir? Hz. Muhammed'e peygamberlik geldikten bir süre sonra biliyorsunuz açıktan davet etmeye başladı insanları, yani İslamiyet'e davet etti. Fakat tabii ki Mekkeli müşrikler de bu durumda Müslümanlardan, ki o zaman sayıları da çok az olduğu için baskı ve şiddeti arttırıyorlar. Bu durumda Müslümanların zarar görmemesi için Hz. Muhammed de küçük olan bu grubun göç etmesine izin veriyor. Aslında büyük göç biliyorsunuz Hz. Muhammed'le birlikte 622 yılında Mekke'den Medine'ye göçtür. Ama bu küçük grubun hicretten önce izinli olarak göç ettikleri yer Habeşistan bölgesidir. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. 28. sorumuza bakalım. Mısır'da hüküm süren Tolunoğulları, Ihşidiler gibi Türk İslam devletlerinin kurucuları aşağıdaki devletlerden hangisinin hizmetindeyken bu devletin merkezi otoritesinin zayıflamasıyla bağımsızlığını ilan etmiştir? A. Emeviler, B. Fatimiler, C. Abbasiler, D. Eyyubiler, E. Memlükler. Şimdi yukarıda kastedilen Tolunoğulları ve Ihşidiler, bunlar Mısır'da kuruluyorlar ve biz bunlara Tevafü Mülük devletleri diyoruz. Kastedilen devletler bunlar. Şimdi bu devletler hangi devletin otoritesinin zayıflamasıyla bağımsızlıklarını ilan ettiklerine geleceğiz. Abbasiler döneminde biliyorsunuz ki Türkler Mısır gibi önemli bölgelere emir olarak ne yapılmışlardır? Atanmışlardır. Daha sonra da devletin merkezi otoritesinin zayıflamasıyla burada bağımsızlıklarını ilan edecekler ve bağımsızlıklarını ilan ettikten sonra da Mısır'da Türk İslam devletlerini kuracaklardır. Sorumuzun doğru cevabı Abbasiler, yani C şıkkı olacaktır. Şimdi neden diğer seçenekler olmuyor, onlara bir bakalım. Emeviler olamaz çünkü Türkler o dönemde henüz İslamiyet'i kabul etmemişlerdi.
Eyyubiler, Fatimiler ve Memlükler de biliyorsunuz Tavaifi Mülük devletlerindendir. Fakat bunlar Tolunoğulları ve Ihşidilerden sonra kurulmuşlardır. O yüzden Fatimiler, Eyyubiler ve Memlükler doğru cevabımız olamayacaktır. Şimdi 29. sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nde Sultan II. Mehmet aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesiyle Kayseri Rum ve Sultanül Berreyn ve Hakanül Bahreyn ünvanlarını kullanmaya başlamıştır? A. İstanbul'un fethedilerek Doğu Roma'ya son verilmesi. B. Katolik Ortodoks Birliği'nin sağlanmasına engel olunması. C. Rodos'un fethiyle Rodos şövalyelerinin bertaraf edilmesi. D. Gedik Ahmet Paşa komutasında Otranto'ya çıkarma yapılması. E. Preveze Deniz Savaşı'nda Haçlı donanmasının mağlup edilmesi. Şimdi burada 2. Mehmet'le kastedilenin kim olduğunu biliyoruz. Fatih Sultan Mehmet'i kastediyor. Bu durumda ben 2. Mehmet dönemine ait bir gelişmeyi bulmam lazım. Fakat seçeneklere bir bakıyorum. C ve E seçeneğinde Rodos'un fethi ve Preveze Deniz Savaşı'ndan bahsediliyor. Bunlar biliyorsunuz Kanuni dönemi siyasi olaylarıdır. Bu nedenle zaten C ve E seçeneği doğru cevabım olamaz. Şimdi ben bu Kayseri Rum, Sultanul Berreyn ve Hakanul Bahreyn ünvanlarının ne demek olduğunu da bilmem gerekiyor. Hakanul Bahreyn denizlerin hakanı, Sultanul Berreyn de karaların sultanı anlamına gelmektedir. Biliyorsunuz 2. Mehmet fethettiği karalar ve denizlerle bu ünvanları almıştır. Asıl beni burada doğru cevaba götürecek Kayseri Rum'dur. Ne demek Kayseri Rum? Jules Caesar'dan sonra Roma İmparatorluğu'nda Kaiser sözcüğü ünvan olarak kullanılmaya başlanmıştır. Yani bir nevi kral anlamına gelir. Rum ise burada Romalı, Romalı vatandaşlar, yani Romalıların kralı anlamında gelen bir cümledir Türkçe'ye çevirecek olursak. İkinci Mehmet de bu ünvanı ne zaman kullandığını aslında az çok çıkarmış olmamız gerekiyor burada. Yani Roma'nın varisi olmasıyla bu ünvanı kazanmış olması gerekiyor. Seçeneklere baktığımda İstanbul'u fethederek Doğu Roma'ya yani Bizans'a son vermesiyle Fatih Sultan Mehmet ne yapacaktır? Kayseri Rum olacaktır. Yani Roma İmparatorluğu'nun varisi olacaktır. Aynı zamanda Katolik Ortodoks Birliği'nin sağlanmasına evet engel olmuş ama bu ünvanları kullanmasında etkili değildir. Aynı zamanda Otranto'ya çıkarma yapılması D şıkkında Gedik Ahmet Paşa komutasında, bu da bu ünvanları kullanmasında etkili olmamıştır. Eğer ben Kayseri Rum'un ne olduğunu bilirsem aslında direkt doğru cevaba gitmiş oluyorum. Çünkü İstanbul'u fethedip Doğu Roma yani Bizans'a son vermesiyle birlikte bu ünvanı ne yapmaya başlamıştır? Fatih Sultan Mehmet kullanmaya başlamıştır. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır.
Şimdi 30. sorumuza geldik. 12 bölüm ve 119 maddeden oluşan Kanuni Esasi'de yaptıklarıyla halkın güvenini kazanmış, devlet hizmetinde bulunmuş ve 40 yaşının üzerindeki kimselerden padişah tarafından atanır şeklinde yer alan hüküm aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? A. Meclis-i Ayan, B. Meclis-i Mebusan, C. Heyet-i Vükela, D. Divan-ı Hümayun, E. Meclis-i Meşveret. Şimdi burada hemen Kanunu Esasi'den biraz bahsedelim. Kanunu Esasi neydi? Meşrutiyetin ilan edilmesiyle birlikte Osmanlı Devleti'nin ilk anayasası kabul ettiğimiz bir metindi ve metnin maddelerinden birinde de padişah tarafından atanan bir gruptan bahsediliyor ve benim bu hükmün hangisiyle ilgili olduğunu bulmam isteniyor. Şimdi isterseniz seçeneklere kısaca bir bakıp bunların ne anlama geldiğini bilelim. Ondan sonra doğru seçeneğimizi buluruz. A seçeneği Meclisi Ayan, B seçeneği de Meclisi Mebusan. Şimdi bu ikisini birlikte şöyle anlatacağım. Nedeni de şu. Meşrutiyetin ilan edilmesiyle birlikte Osmanlı Devleti'nde meclis açılıyor. Buna Meclisi Umumi deniyor. Ama Meclisi Umumi iki bölümden oluşuyor. Birisi Meclisi Ayan, birisi de Meclisi Mebusan. Meclisi Mebusan seçimle gelen milletvekilleri. O dönemde iki dereceli seçim sistemi kullanılıyor. Bu seçimle gelen kişilerden oluşan meclis. Meclisi Ayan ise bakın aslında sorumuzun cevabı olacak. Üyeleri padişah tarafından seçilen, yani bir nevi atanan gruptur. Ama tabii ki herkes, sıradan insanlar atanmıyor. Nasıl insanlar atanıyormuş? Yukarıdaki maddede söylüyor bana. Halkın güvenini kazanmış, halkın ileri gelen, aynı zamanda devlet hizmetinde bulunmuş ve yaş olarak da 40 yaşını üzerindeki kimseler arasından padişah tarafından seçiliyor. Bu durumda yukarıda yer alan hüküm Meclisi Ayan'dan bahsediyor. Yine de diğer seçeneklerimize bakalım. Heyeti Vükela ise Başvekil ve Sadrazam Başkanlığında toplanıp Osmanlı Devleti'nde önemli devlet işlerinin görüşüldüğü ve nazırların bir araya geldiği, nazır da bakan demektir. Yani günümüzde bir nevi Bakanlar Kurulu'na denk gelen heyete diyoruz. Divan-ı Hümayun ise biliyorsunuz bu klasik dönemde Osmanlı Devleti'nin danışma meclisi olarak kullandığı bir meclistir. E seçeneğinde bulunan meclisi meşveretin ne anlama geldiğine bakalım. Aslında bu meşveret İslam devlet geleneğinde yer alır ve Türkler de bunu kullanmışlardır. Osmanlı Devleti'nde de hemen hemen her dönemde kullanılmıştır. Şimdi bu meşveretin ne demek olduğuna bakalım. Çeşitli kesimlerde görüşülecek konuyla ilgili kimselerin bir araya gelip görüş bildirdikleri meclise deniliyor. Ve dönem dönem ihtiyaç duyulduğunda işte savaş gibi, barış gibi önemli konulara karar verileceği zaman padişah başkanlığında Toplanıp önemli kararlar alınan meclistir. Şimdi 31. sorumuza bir göz atalım. Çanakkale cephesini denizden geçmeye çalışan İtilaf donanmasının 18 Mart 1915'te büyük kayıplar vererek geri çekilmek zorunda kalması üzerine İtilaf devletleri aşağıdakilerden hangisini uygulamaya koymuştur? A. Gizli anlaşmaları dünya kamuoyuna açıklamayı. B. ABD'nin savaşa girmesine teşvik etmeyi. C. Gelibolu Yarımadası'na asker çıkarmayı. D. Dünyadaki Bolşevik devrimini desteklemeyi. E. Kanal cephesinin açılmasını hızlandırmayı. Şimdi Çanakkale cephesi biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı sırasında çok önemli cephelerden birisidir. Osmanlı Devleti'nin kendini savunduğu bir cephedir. Burada İngiliz donanması boğazları geçmek istiyor. Neden? En önemli müttefiki olan Rusya o dönemde Bolşeviklerden dolayı zor durumda ve ona yardım etmesi gerekiyor. Boğazları geçmek istiyor ve doğal olarak da Osmanlı Devleti boğazları kapatıyor, geçmesine izin vermiyor. Bununla ilgili çeşitli önlemler alınıyor. Nusret mayın gemisiyle boğaz mayınlarla döşeniyor. Bunun üzerine İtilaf donanması doğal olarak 18 Mart 1915'te Çanakkale Boğazı'nı geçemiyor ve hatta çok ağır kayıplar veriyor. Bu durumda İtilaf devletleri ne yapacaklardır? Gelibolu'ya asker çıkartacaklardır. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. Fakat diğerleri neden değil, onlara bir göz atalım isterseniz. A şıkkı gizli anlaşmalar dünya kamuoyuna açıklamayı. Gizli anlaşmaları biliyorsunuz Bolşevik devriminden sonra Sosyalist Rusya, Çarlık Rusya'nın yaptığı tüm gizli anlaşmaları kamuoyuna ne yapmıştı? Açıklamıştı. O yüzden A seçeneğini eliyoruz. ABD'nin savaşa girmesini teşvik etmek. Biliyorsunuz ABD tarafsızlığını ilan etti ve savaşın sonunda da Wilson ilkeleriyle devreye giren devlettir. O yüzden B şıkkını da eliyoruz. D seçeneğine baktığımızda Rusya'daki Bolşevik devrimini desteklemeyi İtilaf devletleri düşünmemiştir. Tam tersi Bolşevik devriminin gerçekleşmesini istemedikleri için Çarlık Rusya'ya yardım etmek istemişlerdir. E seçeneğimize baktığımızda E seçeneğimizde Kanal cephesinin açılmasının hızlandırılması. Kanal cephesi de biliyorsunuz İtilaf devletleri tarafından açılan bir cephe değil, tam tersi Almanya ve Osmanlı'nın ortak kararıyla açılan bir cephedir. Bu nedenle E seçeneğini de elemiş bulunuyoruz. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır.
Evet, 32. sorumuza geçtik. Milli mücadelenin başlarında 22 Haziran 1919'da yayımlanan Amasya Genelgesi'nde yer alan Osmanlı hükümeti üzerine aldığı sorumluluğun gereklerini yerine getirememektedir ifadesinin kullanılmasında aşağıdaki gelişmelerin hangisi etkili olmuştur? A. Mondros Mütarekesi sonrasında işgallerin başlaması. B. Mustafa Kemal Paşa'nın görevinden azledilmesi. C. Sevr Antlaşması'nın imzalanması. D. Kuvayi İnzibatiye'nin kurulması. E. Felah-ı Vatan grubunun oluşturulması. Şimdi bu soruyu çok kısa yoldan çözmek istiyorsak aslında şuradaki tarih çok önemli. Bakın Amasya Genelgesi'nin ne zaman yayınlandığını tarihi verilmiş. 22 Haziran 1919. Sonrasına baktığımızda Mondros Mütarekesi biliyorsunuz 1918, 30 Ekim 1918 yılında imzalanıyor. Diğer seçeneklere baktığımda aslında bunların hepsi Amasya Genelgesi'nden sonra gerçekleşen olaylardır. Hemen kısaca tarihlerini isterseniz hatırlayalım. Mustafa Kemal Paşa'nın görevinden azledilmesi biliyorsunuz bu Amasya Genelgesi'nden sonra azlediliyor ve 7-8 Temmuz'da da Mustafa Kemal askerlik görevinden ne yapıyordu? İstifa ediyordu. Sevr Antlaşması'nın imzalanması ise biliyorsunuz 10 Ağustos 1920, yine gördüğünüz gibi Amasya Genelgesi'nden sonra gerçekleşmiş. Kuvayi İnzibatiye'nin kurulması da 7 Nisan 1920, biliyorsunuz o da Amasya Genelgesi'nden sonra kurulmuştur. Felah-ı Vatan grubunun oluşturulması ise bu da milli mücadelecileri son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kurdukları grubun adıdır. O da 1920 yılına denk gelmektedir. Bu durumda sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacaktır. Mondros Mütarekesi sonrasında işgallerin başlaması ve hatta Osmanlı hükümetinin bu işgallere karşı herhangi bir şey yapmamış olması da yukarıdaki cümlemizi ne yapıyor? Destekliyor. Ne diyor? Osmanlı hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirmemektedir. Yani Mondros'u imzalamakla zaten ülke topraklarını işgale açık hale getirdi ve sonrasında işgaller başladı ve işgaller içinde herhangi bir şey yapmadı demek istenmektedir. Şimdi 33. sorumuza bir bakalım. TBMM'nin Türkler barışa yanaşmıyor, savaşı uzatıyorlar şeklindeki propagandayı önlemek, haklı davasını ve misak-ı milliyi dünya kamuoyuna duyurmak amacıyla 1. İnönü Savaşı sonrasında attığı adım aşağıdakilerden hangisidir? A. Anadolu ve Rumeli'deki milli cemiyetleri tek çatı altında toplaması. B. Ankara'da Hakimiyet-i Milli adlı bir gazete yayımlaması. C. İtilaf devletlerinin düzenlediği Londra Konferansı'na katılması. D. İşgalleri protesto eden gösteri ve mitingler düzenlemesi. E. İstanbul hükümeti ile resmi haberleşmeyi kesmesi.
Şimdi bu soruyu iki şekilde çözebiliriz. Birincisi, Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra attığı adım dediği için eğer tarihleri biliyorsam, hatırlıyorsam bunları ne yapabilirim? Tarihlerine bakarım ve tarihlerine göre bunları eleyebilirim ki zaten bir tanesi hariç diğerleri eleniyor. Nasıl eleniyor? Hemen seçeneklere bakalım birinci yolumuz için. Anadolu ve Rumeli'deki milli cemiyetleri tek çatı altında toplanması diyor A seçeneğinde. Bu biliyorsunuz Sivas Kongresi'nde gerçekleşiyor. Yani nedir? Birinci İnönü'nden önce. Ankara'da Hakimiyet-i Milliye gazetesinin yayınlanması. Bu da biliyorsunuz temsil heyetinin Ankara'ya gelmesiyle İnönü Savaşı'ndan önce gerçekleşiyor. Yani sonrasında olan bir olay değildir. D'ye bakıyoruz. İşgalleri protesto eden gösteri ve mitinglerin düzenlenmesi. Bu biliyorsunuz Havza Genelgesi'yle ve onun öncesinde de işgallere karşı bireysel de olsa protestolar, gösteriler yapılmıştı. İstanbul hükümeti ile resmi haberleşmenin kesilmesi ise Sevr'dan sonra oluyor. Yani 1920'de oluyor. Yine Birinci İnönü Savaşı'nın sonrasında gerçekleşiyor. Bu durumda gördüğünüz gibi C şıkkı kalıyor. C şıkkı yani Londra Konferansı'na katılması Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarından birisidir. Eğer dediğim gibi tarihleri biliyorsak böyle eleme usulüyle ne yapabiliriz? Sorumuzun doğru cevabına ulaşabiliriz. Fakat ikinci yol, diyelim ki bunlardan bazılarının tarihlerini bilmiyorum, çıkaramadım. O zaman nasıl bir yola başvurmam lazım? Aslında burada çok güzel bir ipucu var. Diyor ki Türkler barışa yanaşmıyor, savaşı uzatıyor şeklinde propagandayı önlemek, haklı davasını ve misak-ı milliyi dünya kamuoyuna. Bakın A, B, D ve E seçeneklerindekiler biliyorsunuz ülkenin içinde gerçekleşen adımlar. Ama C seçeneğine baktığımda C seçeneği bakın gördüğünüz gibi nerede gerçekleşiyor? Londra Konferansı, yani Londra'da, yani dünyanın gözü önünde. Eğer ben buraya katılırsam barış yanlısı olduğumu gösterebilirim. Aynı zamanda haklı davamı dünya kamuoyuna herkesin önünde sunabilirim. Ve aynı zamanda da işgallerin haksızlığını burada ne yapabilirim? Anlatabilirim. Benim için çok önemli, göz önünde bir platform. İkinci yolla da gördüğünüz gibi ne yapabiliyorum? C seçeneğine ulaşabiliyorum. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır. Evet, şimdi geldik son sorumuza. 34. sorumuza bakalım. Yıldırım ordularının kaldırılmasıyla 13 Kasım 1918'de İstanbul'a dönen Mustafa Kemal Paşa, aynı gün İtilaf Devletleri donanmasına ait gemilerin İstanbul Boğazı'na demir atması üzerine Yaveri Cevat Abbas Bey'e geldikleri gibi giderler demiştir. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal Paşa'nın bu sözünün gerçekleştiğini gösteren gelişmelerden biri değildir? A.
Yunan ordusunun Batı Anadolu'dan çekilmek zorunda bırakılması. B. İtilaf Devletleri kuvvetlerinin İstanbul ve Boğazları boşaltması. C. Ankara Antlaşması sonrasında Fransa'nın Çukurova'dan çekilmesi. D. Güneybatı Anadolu'daki İtalyan kuvvetlerinin işgalinin son bulması. E. Rusya'nın Kars, Ardahan ve Batum'u Osmanlı Devleti'ne geri vermesi. Şimdi yukarıdaki paragrafta Mustafa Kemal'in bir sözü, yaşanılan bir olay var ve bu sözün gerçekleştiğini gösteren bir gelişme değildir bulmam gerekiyor. Yani olumsuz soru kökü, buna dikkat etmemiz gerekiyor. Mustafa Kemal Paşa'nın İtilaf Devletleri donanmasına ait gemilerle İstanbul Boğazı'na demir atması üzerine söylediği geldikleri gibi giderler sözü. Biliyorsunuz bu aynı zamanda da Mustafa Kemal'in ileri görüşlülüğünü gösteren bir sözdür. Geldikleri gibi gitmişlerdir. Şimdi seçeneklerimize bakıyoruz. Yunan ordusu Batı Anadolu'dan çekilmek zorunda bırakılması, yani Yunan ordusu ne yapmış? Batı Anadolu'dan geldiği gibi gitmiş. İtilaf Devletleri kuvvetlerinin İstanbul ve Boğazları boşaltması. Bu da Boğazlardan geldikleri gibi ne yapmışlar? Gitmişler. Ankara Antlaşması sonrasında Fransa'nın Çukurova'dan çekilmesi. Onlar da biliyorsunuz halkın verdiği büyük bir direnişle bölgeyi ne yapmak zorunda kaldılar? Bırakmak zorunda kaldılar. Güneybatı Anadolu yani Antalya bölgesinden de İtalyan kuvvetleri ne yaptı? Çekildiler. Yani bunlar Mustafa Kemal'in geldikleri gibi giderler sözünü bize ispatlayan gelişmelerdir. Şimdi E seçeneğine geldiğimizde burada kritik bir nokta var. Nedir bu? Rusya'nın Kars, Ardahan ve Batum'u Osmanlı Devleti'ne geri vermesi. Evet, burada da bir geri verme var ya da Rusya'nın bölgeden çekilmesi var. Ama Rusya Kars, Ardahan ve Batum'dan çekilmesi 3 Mart 1918 yılında yapılan Brest-Litovsk Antlaşması'yla gerçekleşiyor. Burada gördüğünüz gibi tarihi bilmem önemli. 3 Mart 1918'de ve Kasım, bu söylenen söz 13 Kasım'da, yani öncesinde söylenmiş. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olacaktır. Bu soruyu bir de şu şekilde çözebiliriz. A, B, C ve D seçeneğindeki bütün gelişmeler Kurtuluş Savaşı ve sonrasında gerçekleşenlerden bahsediyor. Ama E seçeneğine baktığınızda Rusya'nın Birinci Dünya Savaşı'ndan çekildiği anlaşmada verdiği yerlerle ilgili. Belki buradan da ne yapılabilir? Çıkartılabilir. Böylece arkadaşlar 2023 Alan Yeterlilik Sosyal Bilimler 1 testinin tarih sorularını çözmüş bulunuyoruz. Sevgili öğrenciler, yapmış olduğunuz çalışmalarda başarılar dileriz.